Terminator. Çık lan karşıma, çık. O evladımı vereceksin bana, vereceksin. Yoksa seni gebertirim Terminator, gebertirim. Evladımı bana vereceksin, anladın mı? Evladımı bana vereceksin. Geberteceğim lan seni, geberteceğim. O ne ya? Lan. Dur lan dur. Yaklaşma evladıma, yaklaşma. Yaklaşma lan. Yaklaşma. Hayır, ben buna izin vermem Terminator. Vermem. Evladımı alacağım ben senden. Evladım yeni babam benim, tamam mı? Oy kuzuma bak. Kuzum. Lan çek o pis ellerini oğlumdan. Yoksa olacaklarda ben sorumlu olmam abla. Gebertirim senin bu sevgilini. Lan sana 3 gün vermiştim Terminator ben. Biliyorsun ben çekiç köpeği. Senin bu evini çeker, dağa taşırım dağa. Sonra dağdan iterim ve alayınızı gebertirim. Abartma lan, abartma. Her şeye bir abartmam var lan. Her şeye bir abartmam var. Onu yiyeyim. Kes lan. Oğlum benim adım aranır Fatih Terminator. Ben bu oğlumu sizce ben sokaktan mı bulmuşum lan? Sokaktan mı bulmuşum ben evladımı? Hayırdır kardeş? Hayırdır? Ben çocukları sokaktan mı vuruyorum? Lan ben hakkımı isterim kardeş. Hakkımı. Sadece hakkım olanı istiyorum, o kadar yeter. Ben evladımı almadan şuradan şuraya bile gitmem. Video girişçi gelsin, göreceksin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Pitbull Terminator'un arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pitbull Terminator evladını korumaya çalışacak arkadaşlar. Raskal evladını çok istiyor artık. Yeni evladı oluyor. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Hadi izleyip görelim. Terminator evladını verecek mi vermeyecek mi? Hadi izleyip görelim. Ama yeter Terminator. Kırmızı gözlerimi açtım. Vereceksin lan oğluma. Vereceksin. Aa, dur lan. Oğlumu ben alırım o zaman Terminator. Vermiyorsan ben alırım. Ben. Oğlumu ben istiyorum. Anladın mı lan? Anladın mı? Onu istiyorum.
Seni istediğin tek bir şey var. O da dayak lan. Dayak. Yeter. Abla artık çığırımdan çıktım. Çok sinir oldum. Ah. Ah. Çık git lan. Çık git. Ah. Bunun hesabını ödeyeceksin Terminatör. Bunun hesabını ödeteceğim sana. Ödeteceğim. Hayatım gel. Dur hayatım bekle. Gelmiyorsan gelme lan. Gelmiyorsan gelme. Ben Terminatör. Senden intikam alırım. Gel buraya. Bu arka bahçede zaten istediğim şey. Hadi gel buraya gel. Hadi kazalım burayı. Oğlum. Ve burayı böyle yap. Kazayım bari. Şöyle kazıyorum ben. Biraz kazalım. Kaz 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 kaz. Vah kazdım. Aldım onu. Gel lan buraya sen. Sana ben hesabını soracağım bunu. Geliyorum Terminatör. Geliyorum. Bittin sen. Bittin. Geberteceğim seni, geberteceğim. Ah. Şimdi geliyorum. Dikkatlice gitmem lazım. Evin arkasından dolaşacağım. Şu polis karakolunun üstüne geçmeden ısırım ama. İşte bu. Ben bunun intikamını alırım. Direkt alırım. Nerede lan? Nerede? Buradan da gir. İşte bu. Şimdi geldik. Dikkatlice Terminatör'ün evime. Şimdi gel lan buraya Terminatör. Gel buraya. Yavaş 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 yavaş. Koş. Ne oluyor lan? Ne yaptın lan sen? Ben benim buramı hissetmiyorum bir yerimi. Ah. Ah. Ne yaptın? Bilmiyorum şu an. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey. Ah, ah, ah. Ben niye küçüldüm? Niye küçüldüm? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ah. Ben niye böyle bir şey oldum? Niye küçüldüm? Ah. Ne oldu lan bana? Ne oldu? Oraya. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey. Oğlum. Oğlum. Anlamıyorum. Anlayamıyorum. Niye oldu bu? Nasıl yaptın? Sana dünyanın en özel sırrını attı. Ama ilaçlı.
Dünyanın en güçlü ısırığı, sana en özel ısırığını attım. Ve ilaçla bu ısırığı atabilirim. İlaçla bu ısırığı atarsan dünyanın en güçlü köpeği olmuş olursun lan. Anladın mı lan? Anladın mı? Dünyanın en güçlü köpeği. Yani sen dünyanın en güçlü köpeği. Yeni ısırığını yedi. Kimim biliyor musun? Osta. Thanos'un ısırığını yedi. Thanos. Thanos kim lan? Thanos kim? Seni hainsin. Hain. Sana 3 gün veriyorum. Benimle 3 gün sonra kapışıp gücünü göreceğiz. Isırıyorum, devril. Devril lan, devril. Isırıklarıma bak. Isırıklarım hayvana bile işlemiyor. Oğlum videonun sonu. Arkadaşlar yardım edin. Öleceğim. Ay, canım yanıyor. Videoyu sen bitiremezsin. Ben bitireceğim. İşte bu kadar. Pitbull hayalinin sonu. Evet ya, bugün Pitbull Terminatör hayatında arkadaşlar. Pitbull Terminatör bugünkü videoda arkadaşlar Pitbull Terminatör oğlunu vermek istemedi. Sonra bu Raskal çok kötü bir şey yaptı arkadaşlar. Bir tane ilaçla Thanos'un sırrını attı. Bildiğiniz üzere Thanos çok güçlü bir şey. Arkadaşlar Thanos bir ısır bir şıklatmasında dünya yok ediyor. İşte Raskal da o iğneyle o ısırığı atabildi. Arkadaşlar şu an Terminator güçlerini kaybetti. Eğitimlerini kaybetti. Ama bu geçici bir süreliğine mi? Yoksa Terminator güçlenebilecek mi? Bir sonraki videoda izlemek için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.